Merhaba sevgili öğrenciler, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda B sesini hissetme, ayırt etme ve yazma çalışması yapacağız. Haydi başlayalım. Değerli öğrenciler, şimdi içinde B sesi olan varlıkları inceleyelim. Lütfen kırmızı renkli olan harfi dikkatlice izleyelim. 1, 5, bal, buz, soba, soba, baca, baca, ba, ba, baba, bam, bu, bambu, be, bek, bebek, bi, ber, biber, ba, dem, badem, balık, balık, balon, balon, bam, ya, bamya. Bir şiir ya da tekerleme dinlemeye ne dersiniz? Kırmızı renkli seslere dikkat edelim. Çatıda bulunur baca, tarlada yapılır balya. Bolu'da yenir bamya, herkes karşı olsa babam benden yana. Sevgili öğrenciler, kısa bir hikaye ile etkinliğimize devam edelim. Pazar. Berkay ilk defa babası ile birlikte pazara gidecekti. Berkay'ın annesi Bilge Hanım bir liste hazırlamıştı. Listede meyve ve sebzeler vardı. Bilge Hanım meyve olarak böğürtlen, beyaz dut, badem, sebze olarak bamya, bakla, bezelye, brokoli, brüksel lahanası, börülce ve biber istemişti. Berkay'ın babası Bekir Bey meyve ve sebzeleri aldıktan sonra balık pazarına uğradı. Balıkçıdan barbun ile hamsi aldı. Sonra kahvaltılık beyaz peynir ile bal aldılar. Berkay ile babası yorgun bir şekilde eve geri döndüler. Evet arkadaşlar, isminde B sesi bulunan görseli işaretleyelim. Beşik, beşik. Beşik kelimesinde B sesi bulunmakta.
Ceylan, ceylan. Ceylan kelimesinde B sesi bulunmamakta. Balık, balık. Balık kelimesinde B sesi bulunmakta. Biber, biber. Biber kelimesinde B sesi bulunmakta. Demir, demir. Demir kelimesinde B sesi bulunmamakta. Ceviz, ceviz. Ceviz kelimesinde B sesi bulunmamakta. Baraj, baraj. Baraj kelimesinde B sesi bulunmakta. Beyin, beyin. Beyin kelimesinde B sesi bulunmakta. Elma, elma. Elma kelimesinde B sesi bulunmamakta. Evet arkadaşlar, keyifli bir etkinlikle devam edelim. Adında B sesi başta, ortada, sonda mı? Uygun kutucuğu işaretleyelim. Ba, ba, baba. Baba kelimesinde B sesi başta ve ortada bulunmakta. Balık, balık. Balık kelimesinde B sesi başta bulunmakta. Oba, oba. Oba kelimesinde B sesi ortada bulunmakta. Soba, soba. Soba kelimesinde B sesi ortada bulunmakta. Biber, biber. Biber kelimesinde B sesi başta ve ortada bulunmakta. Balon, balon. Balon kelimesinde B sesi başta bulunmakta. Araba, araba. Araba kelimesinde B sesi ortada bulunmakta. Bambu, bambu. Bambu kelimesinde B sesi başta ve ortada bulunmakta. Bal, bal. Bal kelimesinde B sesi başta bulunmakta. Evet arkadaşlar, şimdi de B sesinin yazma çalışması yapalım. B sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük B sesi iki hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. B, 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 B.
Şimdi de büyük B sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük B harfini yazmak için elimizi 3 kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. B, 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 B. Sevgili öğrenciler, B sesini hissetme, ayırt etme ve yazma etkinliğimizi tamamladık. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.